Evet, dağ keçisi geldi. Dağ keçisi Toros'umuz gıcır gıcır oldu. Şimdi tozlu lastikte lastikleri değişecek, jantları boyanacak ve altına bakacağız aracın. Serkan, ne diyorsun?
Abi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Ethem abi.
Hoş bulduk.
Yine efsanelerde bir gün Toros.
Evet, buz gibi bir Ankara gününde.
Evet, çok soğuk abi.
on dört yıl yattı. on dört yıl arazide yattı bu araba. Ama kırk dört binde ve boyasız. Şaka değil. Bu araba boyasız. Erkan selam.
Abi aleykümselam. Abi alırsın Toros olursun horoz derler ya.
Nasıl buldun Toros'umuzu? Öyle mi?
Evet.
Alırsın Toros, olursun horoz.
Olursun horoz abi.
Hadi bakalım, araziye vuracağız bu canavarı.
Aynen abi.
Ama ilk olarak tabii ki de lastiklerini değiştirmemiz gerekiyor. Bakın şu anda rezalet durumda. Hem eski hem yarık, çatlak, patlak. Bakar mısın?
Gördün mü? Gördün mü Erkan abi? Şey, Ethem abi.
Aynen. Aynen.
Bu lastik de iki bin yılının ama bu yüz yetmiş beş yetmiş on üç.
Evet, Broadway ölçüsü.
Diğer, diğer üç lastik yüz yetmiş beş, şey, yüz altmış beş seksen on üç.
Doğru.
Orijinal ölçü.
Biz orijinal ölçüde kalacağız zaten.
Ha, bu Michelin.
Evet, o Michelin. <laughs>
Öbür tarafta Lassa Grand Slam var ve önünde sağ önünde de Lassa Miretta var abi.
Evet. Evet, biz en iyisi, en iyisini yedek olarak tutalım ve aynı ölçüdekini, değil mi?
Bak. Tamam abi, yüz altmış beş seksen on üç takacağız zaten.
Doğru.
M artı S tipi bir lastik takacağız. Sürpriz, markayı söylemiyorum şimdi abi.
Söylemiyoruz, evet. Hadi bakalım.
Evet, sürpriz olsun abi.
Hadi bak. Bakalım nasıl bir lastik takacağız.
Bakalım abi.
Hadi. Serkan bak bu arada çizgilerini görüyor musun?
Evet.
Bütün çizgileri yerinde arabanın. Bu şeritleri vardı. Biz sadece öndeki eksik. Onun da içinden baktık. Bak orada bile şurada var aslında, görüyor musun?
Evet.
Bak. O niyeyse soymuşlar.
Burada parçası kalmış.
Yani şu parça da şey, orijinal boyası.
Soymuşlar. Orijinal.
Ama bir orada böyle bir olayı var.
Jantlardaki farklılığı fark ettin mi Ethem abi?
Evet, niye öyle?
Normalde bunun burada göbekli delik olması, şurada küçük bir kare delik olur kapağı takmak için, jant kapağını takmak için. Bunlar biliyorsun balans makinesine bağlanmıyor bunlar.
Evet.
Bunları balans makinesine bağlamak için dört jantada bence delik açmışlar abi.
Hepsi öyle mi?
Dördünde de var, ben öyle gördüm. Hepsini delmişler.
Hmm. Onun için yapmışlar.
İnşallah merkezi delmişlerdir.
Evet.
Bak sağ arkada yok.
Evet, bu orijinali diyorsun değil mi? Böyle huni gibi olacak.
Burayı da kapatmışlar. Hatta bu Renault on ikinin zaten abi. Toros jantı bile değil.
Evet, bu onun değil değil. Toros jantı değil.
Bu Renault on iki jantı yani.
Renault on iki jantı.
Toros jantı değil.
Ama biz şimdi hepsini boyayacağız. Ne renge? Böyle griye mi boyayalım yoksa siyah mı?
Evet.
Ne dersin?
Siyah yaparız abi ya, siyah daha güzel olur beyaz arabada.
Bence de daha çok yakışıyor gibi ya.
Siyah yaparız.
Değil mi?
Evet.
Lastiklerle birlikte çok güzel olacak vallahi. Bu arada çalıştıramadık arabayı. Büyük ihtimal akü üstünde kutup başları bağlı şekilde bırakıldı.
Şey mi yapsaydık Erkan abi? Tam ortalamıyor sanki ama biraz sağa mı alsaydık?
Detay işleminde. Daha sonrasında gece. Orada biraz da basmışlar, becerememişler.
İndirirken abi solla abi sağlıyor. Tamam.
Akü deşarj oldu ya da enerjisi bitti. Şimdi takviye yapıp onu da çalıştıracağız inşallah.
Arkadaşlar çalıştıramadık. Sabah detay yerinde bayağı bir denemişler. Olmamış. Tahmin ediyorum bir yerini yaktılar. Ama önemli değil. Biz tam yerine indirdik. Güzel bir şekilde. Buradan da Erkan geldiğinde tak diye aynı şekilde yükleyecek. O yüzden sorun yok. Sonuçta bakımda her şeyini yapacağımız için ne varsa şimdiden çıkması daha bile iyi. Evet, kaldırma işlemleri başladı. Şimdi lastiklerimizi sökeceğiz. Arka taraf bakın nasıl daha büyük görünüyor aslında. Ön tarafın ebadı daha küçük ama arka taraf orijinal ölçüsü Michelin olan. Ön taraf Pirelli, Broadway ölçüsü. Bak.
Evet. Jantın içi.
Bunlarda eğrilik de var, haberin olsun.
O, düzelteceğiz.
Zaten görürsün şimdi sen.
Hı hı. Şu bölgeye lastik yattığı için, bak şu bölgeye yattığı için hem böyle hem bura yarılmış.
Of, çok kötü gitmiş baksana ya. Evet, tam onun üstüne yatmış, kırılmış.
Şunun üstüne yatmış, evet.
Amortisörün de içine bakalım şöyle. Benim en çok merak ettiğim konu bu yatmış arabalarda altı üstü bu tip yerleri daha çok. Eski ne kadar incelmiş.
Bak Ethem abi.
O da tamam.
Bu jantın şu bölgesi eğri katlanmış, görüyor musun?
Evet. Düzelebilir mi?
Düzeltiriz, düzeltiriz.
İyi, süper. Derdimize derman olacaksın yani. Lastik Park'ın yeni sloganı.
De, derdi lastik olan da derman lastik parktır abi öyle.
Güzel değil mi? Aynen öyle. Derdimize derman konusu.
Bak bu lastik şamiyelli.
Ha evet. Renault on iki şeyi
Tubeless değil. Evet. Jantı olan tubeless değil.
değil. Peki bizde bir sıkıntı olur mu? Olmaz.
Kontrollerini yaparız.
Evet. Etiketler duruyor. Zax marka. Lastik on dört on beş yıldır bu aracın altında bu şekilde yatıyor. Hem deforme olmuş hem de sıcaktan soğuktan ayvayı yemiş.
Çatlamış.
Şu çatlakları görüyorsun değil mi?
Evet.
Bu aslında çok eski bir lastik.
Hı hı.
Çok eski lastik olduğu için böyle düşünüyoruz ama bu bazen çok eski olmayan beş yıllık, altı yıllık lastikte de bu çatlaklar olabiliyor. Hatta üç dört yıllık lastikte de bu çatlaklarla karşılaşmışlığımız var. Şimdi bunu lastiğin üzerinde havası olduğu zaman çok göremiyorsunuz ama şöyle ayırmaları yaptığınız zaman bu çok net ortaya çıkıyor.
Evet, çok.
Evet, buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Çok kötü.
Aslında lastiğin kimyasallardan uzak durması gerekiyor abi.
Esas olay o.
Evet, lastiğin kimyasallardan uzak durması gerekiyor.
Gıcır gıcır lastiği bile kimyasallar kullanılmaz hale getirebilir. Sübapları değiştiriyoruz.
Evet, önce bir temizliğini, boyasını yapalım.
Evet. Bize sıkıntı çıkarmamaları gerekiyor. Zaten sac jant.
Bir düzeltme işlemi yapacağız. Sonra jantı boyayacağız abi.
Lastik boşa çıkınca buradaki durumu daha güzel belli oluyor bakın. Hava var lastikte. Ama bakar mısınız? Dura dura lastik ne hale gelmiş. İnanılmaz. Ve de dediğim gibi içinde havası da var. Şimdi tezgah koyduk. Bu jant düzeltmek için olan bir tezgah.
Evet.
Sende de her şey var maşallah. Jant düzeltme, balans, rot, her türlü makine var.
Hepsi var.
Yani buraya birisi geldiği zaman Serkan Oto Lastiğe her türlü derde derman bulunuyor diyorsun.
Lastik parklarda genelinde böyle abi.
Üç bijonlu.
Üç bijonlu.
Ya bir de baktık bunu böyle başka takacak bir şey de bulamadık pek açıkçası. Hatta dedik biraz lastik ebadını büyütelim ama Toros için seçenekler çok sınırlı. Kalemi koydun.
Evet. Eğri yeri tespit edip.
Bu işin mantığı bu döndükçe bu onu tam olarak o aynı yarıçapta işlem yapmasını sağlayacak. Yani çektirecek. Mesela orada vardı. Şurada tam.
Evet.
Yerleri belli edip ondan sonra oraları çektiriyorsun ve düzeltiyorsun.
Bu işlem çok önemli. Çünkü eğri bir jantta ne kadar iyi lastik takarsanız takın, hava kaçırma olabilir, balans tutmaz, her türlü şey başınıza gelebilir. Hem normal sürüşte hem arazi sürüşünde. Özellikle mesela arazi sürüşlerinde bu tip eğri jantlarda ne olabilir? Diyelim bir sert bir yere girdiniz. Zaten eğri, hava kaçırma ihtimali var. Çok daha beteri olabilir. O yüzden jantların her zaman düzgün bir çapa sahip olması gerekiyor. Eğri büğrü olmaması gerekiyor. Önce jantı temizliyoruz balata spreyiyle.
Tabii.
Meşhur balata spreyi.
Zaten dün yıkanmıştı bu jant abi, biliyorsun araba.
Evet. Bir daha tozunu alıyorsun.
Detailing aynen. Şu balata spreyi uçuyor ya abi, kuruyor hemen.
Daha aynen öyle.
Boyayı hızlı yapabiliyoruz.
Kesinlikle. Zaten dün ter- tertemiz olmuştu.
Hem bir de yağ mağ kalmışsa onları da alır.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi boyuyoruz.
Ben bu Toros'un çok izleneceğini düşünüyorum abi.
Öyle mi? Ya Toros, Toros bizim doğru.
Tabii sosyal medyada biliyorsun Toros'la alakalı çok şeyler dönüyor.
Türk halkına mal olmuş bir araba.
Kesinlikle. Hala taşta çok kullanılan bir araç abi.
Tabii. Ya hala videoları dönüyor. Millet kalmış yolda, Toros çatır çatır çıkıyor.
Aynen aynen ondan bahsettim az önce zaten.
Mesela karlı yolda vesaire biz de onları göstermeye çalışacağız. Bakalım arazide böyle standart haliyle nasıl bir arazi performansı gösterecek hep beraber göreceğiz zaten onu da sonraki bölümlerde.
Şimdi bu jant, bu jant kurusun abi.
Evet, diğerlerine de tüm işlemleri yapalım.
Diğerlerinde aynı işlemleri yapacağız zaten.
Aynen. Evet, şimdi yeni subabı takıyoruz.
Evet.
Jantlar kurudu. Evet, gıcır gıcır oldu.
Şimdi sürpriz lastik.
Şimdi las, evet, sürpriz lastik.
Sürpriz lastik.
Lastik Park'ın Waterfall markası.
Evet.
Şimdi bu lastik şöyle arkadaşlar. Bakın ebat zaten yüz altmış beş seksen on üç bizim Toros'umuzda kullanılan orijinal ebat. Bu bulması oldukça zor ama Waterfall Lastik Park'ın bir markası ve bu tip ebatları da üretmeye devam ediyor. Şimdi ismi Waterfall, şelale. Neden? Çünkü üretimin yüzde seksenini yurt dışına satıyorlar. dört milyon yıllık üretim var ve bir milyonu sadece Amerika'ya satılıyor. Böyle bir lastik. Biz de güzel bir lastik bulduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bir de M artı S, yani kışlık özellikleri de sergiliyor. Dört mevsim özellikleri var. Hem araziye, genel kullanım için oldukça uygun. Bizim Toros'umuza cuk diye oturacak. Takmışsın bile be.
Biraz zor şişirdi.
Öyle mi? Oo.
Yine şey yapacaksın, senin şu meşhur
Şoklayacağız bak. Şoklamayla şişeceğiz.
şoklama yapacaksın. Evet. Şoklama bakın arkadaşlar. Daha önceden yapmıştık, bir de burada gösterelim. Bana bu korkutucu geliyor yalnız ya. Hava var ya, basınçlı hava.
Ağzını aç abi. Kulaklara basınç geliyor.
Değil mi? Bak geri çekiliyorum. Hep korkmuşumdur böyle basınçlı tanklardan.
Bak tamam.
İşte bu.
Ethem abi M R T S ibaresi burada lastiğin.
Hı, evet. Buna bakın arkadaşlar. Çamur ve kar anlamına geliyor. Şimdi kontrolünü yapıyor Serkan. Çünkü janttan atmaması lazım. Malum jantlar düzeltildi. En güzel lastik takılınca kontrol edilir.
Temizliği falan yapıldı mı? Yok, şu an kaçak yok zaten.
Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Baloncuk maloncuk yok, evet.
Baloncuk yok, kapağı şişti.
Süper. Biri tamam.
Evet.
Şimdi diğerlerine de uygulayıp aracın üzerine takmaya başlıyoruz.
Tamam.
Oh, parladı be.
Evet.
Süper oldu ha. Jantlar boyanır da bijonlar boyanmaz mı diyorsun Serkan?
Yani abi böyle gitmesin şimdi paslı paslı.
Değil mi? Dışı elli beş içe. Evet, işlem tamam. Şimdi bu lastiği artık takabiliriz.
Bak tekerlekte boşluklar var. Görüyor musun?
Evet.
Bunu şimdi içeriye aldığımızda kontrollerine bakalım neler var.
Bakımda.
Ben onları tespit edeyim. Sen bakıma gittiğinde onları değiştir.
Evet.
Rot ayarlarını ondan sonra yapalım.
Bence de kesinlikle.
Ama altını bir görelim arabanın içeri alıp.
Altını bir bakalım ama bakımdan sonra getireyim ben sana tekrar. Evet, işte budur. Orijinal ebat lastikler, siyah jantlar bayağı güzel oldu. Evet, işlem tamam. Bakın. Bu sağ arka jantı değiştireceğiz dediğim gibi. Şu an Renault on ikinin jantı, Toros'un değil. Ama bu orijinal jantı. Son olarak bir de aracın altını inceleyelim.
Ethem abi el at el.
<laughs> Öyle bakma diyorsun. Hadi.
Bagajında gittiğimiz arabayı sonunda iteklemek de nasip oldu abi işte.
Kesinlikle ha vallahi.
Sen bunun bagajında hiç yolculuk yaptın mı abi?
Efendim?
Sen bu arabanın bagajında hiç yolculuk yaptın mı?
Yaptım.
Ben de yaptım bunun bagajında o zaman.
Vallahi zevklidir.
Evet.
Ama güzel duruyor değil mi? Arabanın çizgileri falan.
Güzel abi ya.
Sadece hırpalanmış işte.
Hırpalanmış. Sevgiye biraz muhtaç kalmış abi sevgi.
Fazlasıyla. Şimdi altını da göreceğiz. Bence bayağı bir pasla karşılaşacağız.
Şimdi ön takım kontrollerini yaptık zaten. Ben o bozukları sana yazacağım liste olarak. Akis körükleri falan yırtık. Bak şuradan gördüğün zaman akis körükleri buradan yırtık.
Evet. Çok kötü gitmiş.
Evet şuradan. Bak iç akis körükleri yırtık. Şuralar ayrılmış. Şöyle yapayım sana ben, gör burayı bak.
Aynen.
Parça, iki parçaya ayrılmış. Sağ tarafta aynen sağ tarafta hakeza öyle.
Yağ sızıntıları zaten acayip.
Bunlarda bir detay vardı abi. Kamber açıları sabitti ama kaster açıları şu ön taraftan ayarlanabiliyordu. Onun dışında bu araçlara has burada direksiyon yükseklik ayarını ayarlayabildiğimiz pullar vardı.
Oradan mı yapıyorsun onu?
Evet bu kul, şey, kutunun altında burada pullar vardı abi. Bunun bir tarafı ince, diğer tarafı kalındır.
Ha.
Esnediği zaman aracın rot ayarlarını bozardı. Tamam mı? Bu sebepten ötürü de birçok araba kaza yapmıştır abi. Bu önemli bir ayardı bunlar için.
Hmm. Evet, süper. Güzel bilgi.
Ve zor da bir ayardı. Yani ayar yapması da çok zordu. Civatalar çok zor yerdeydi. Alttan çalışmak zordu. Hala geliyorlar bu tip arabalar ama çok tabii sıcak bakmıyoruz artık bunları yapmak için.
Evet.
Tamam.
Aynen, artık Toros kalmadı.
Artık kalmadı.
Aslında Anadolu'da çok kullanılıyor ama yine de azaldı eskiye göre. Arka aks nasıl?
Buraları arazide vurmuşlar abi.
İyi vurmuşlar hem de ha, iyi vurmuşlar.
Evet burası göçmüş.
İyi vurmuşlar ama iyi paslanmış. Dışarıda on dört yıldır böyle yatınca bak e, yüzeysel de bazı yerlerde derin bayağı bir pas var.
Şu egzoz, egzoz detayı dikkatimi çekti abi.
Evet, orijinal zaten Gürsan Renault.
Renault'un orijinal yazısı duruyor hala. Evet.
Kesinlikle.
Paslara bakar mısın abi?
Evet, acayip paslanmış ya.
Helezonlar falan.
Neredeyse her yer paslanmış.
Her taraf paslanmış.
Hani bazıları yüzeysel, yani bunlar çok derin olduğunu düşünmüyorum. Ama sonuç olarak şey olmuş.
Yok derin pas değil zaten abi. Yüzeysel paslar.
Yüzeysel ama işte dışarıda kalınca da böyle oluyor. İçeride kalsa şimdi gıcır gıcır kalırdı. Evet arkadaşlar, Toros'umuzun da lastiklerini, jantlarını hallettik. Serkan Oto Lastik, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ethem abi.
Serkan'cığım, Lastik Park'a da çok teşekkürler.
Evet.
Bu aracı da artık yollara kavuşturacağız. Tozlu lastik, evet arazide göreceğiz ve tozlu lastik serimiz de aynen devam edecek.
Arazide göreceğiz inşallah.
O yüzden lütfen Lastik Park'ın kanalında takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.